Yeni videoma hoş geldiniz. Yatırım yüz bir kanalına hoş geldiniz. E, bu videoda sizlere özellikle son dönemde bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'da enflasyon muhasebesi uygulanıyor. Çoğu sanayi şirketi bilançosunda e, bilançolar ciddi karmaşıklaşmış durumda. E, bilanço okuyarak yatırım yapan ya da işte şirketlerin ucuz mu pahalı mı olduğunu ya da değerlemesini çalışan birçok kişi zorlanıyor. E, ben de bu videoda biraz daha farklı bir açıdan, yani bilançoyu böyle soldan sağa çevirerek kolay biçimde e, bu dönemde neye odaklanabileceğinizi anlatacağım. E, sene sonuna doğru geliyoruz. E, artık önümüzdeki sene itibariyle e, enflasyon muhasebesindeki e, etki de biraz daha azalacak. Dolayısıyla iki bin yirmi beş biraz daha kolay olacaktır iki bin yirmi dörde göre. E, genel olarak bilançolarla ilgili e, yorumumu paylaşmıştım ama tekrarlayayım. Yani yıl sonu bilançoları mutlaka kötü gelecektir. E, bir, birçok sektörde bu arada e, yavaş yavaş toparlanmalar gördük. E, bilançolarda en kötülerin içerisindeyiz. Yani en kötüyü gördüğümüzü ve bunların fiyatların içinde olduğunu söylüyorum ve düşünüyorum. Dolayısıyla e, artık son çeyrek bilançolarından sonra bilanço anlamında en kötüyü gördüğümüzü düşünüyorum. E, iki bin yirmi beş bu anlamda bilançolar anlamında daha iyi olacaktır. Genel beklentim bu yönde. Şimdi bugün e, biraz daha farklı bir açıdan e, işi kolaylaştırarak, basitleştirerek anlatmaya çalışacağım. Sizleri de çok sıkmamaya çalışıyorum. E, bildiğiniz gibi bir şirketin e, işte bilançosuna baktığınızda aktifleri, pasifleri, e, duran varlıkları, dönen varlıkları ve öz kaynakları var. E, ana amacı bir şirketin öz kaynaklarını büyüterek yola devam etmek. Yani e, birçok amaç var. E, ama günün sonunda e, cebindeki parayı, yani kendi öz kaynağını büyüterek yola devam etmek. İşte gerek arsa alır, gerek yatırım yapar, gerek kazandığı parayı e, işte e, tekrar yatırım olarak kullanır ya da kazandığı para birikir. Yani öz kaynaklarını arttırarak bir şirketin ilerlemesi makbuldür ve biz bu dönemlerde, e, ekonomik koşulların zorlaştığı dönemlerde genellikle öz kaynakları güçlü şirketler hep öne çıkar. Çünkü dirençlere karşı daha dayanıklıdırlar. Bu tarz ekonomik durumlara karşı daha dayanıklıdırlar. Şimdi e, işte Twitter'da paylaşılıyor belli e, şirketlerin bilançoları işte FinTables'tan. E, buradaki bakıyorsunuz işte rakamlara, e, bir türlü böyle anlamlandıramıyorsunuz. Yani en kolay artık yapılabilecek yorumlardan bir tanesi, şunu söyleyeyim. Öz kaynaklardaki artışı e, bakmaya çalışın. Yani günün sonunda Şirket öz kaynaklarını arttırabilmiş mi? E, günün sonunda şirketler e, bir ürün satıyor, e, belli yatırımlar yapıyor, bankaya borcu var, işte alacaklara borcu var, imalatçılara borcu var. Ama günün sonunda öz kaynaklarını büyütüyorsa demek ki bu ortamda iyi, iyi iş yapmıştır yorumunu yapabiliyoruz. Dolayısıyla e, ben de bu mantıktan yola çıkarak bir süredir yapmadığım e, hani öz sermayesini büyüten şirketlere bakmak istedim. E, bu tematik analizde dört beş tane şirket üzerinden hızlı bir örnek yapmak istedim. Şimdi ilk şirketimiz Medical Park çıkmış. Medical Park biliyorsunuz e, Türkiye'de yatırım yaparken aslında etrafınızda gördüğünüz e, büyüme hikayelerinin direkt e, şahidi olabiliyorsunuz. İşte her yere hastane açıldı artık, görüyorsunuz yollarda, sağda solda çok fazla hastane e, var. E, Medical Park'ta sürekli hastane açan şirketlerden bir tanesi. E, bunu duran varlık artışında görüyorsunuz. Yani iki senede e, duran varlık anlamında neredeyse dört katına çıkmış. Yani duran varlıkları giderek artıyor. E, ne diyordum? Bir şirketin e, özellikle bu dönemde baktığınızda duran varlığı bugün artıyorsa bu gelecek karların aslında artışının beklentisidir. Yani günün sonunda şirket buralardan para kazanacak. E, bir hastane açıyorsa, bir şey yapıyorsa e, buradan bir para bekliyordur. E, Medical Park da önümüzdeki dönemde büyümesine devam etmek istiyor. E, Ve geçtiğimiz son dört beş sene içerisinde aslında muazzam bir büyümesi var. E, satış karlılık anlamında da bilançosuna baktığınızda da onu görebiliyorsunuz. Örneğin bu gördüğünüz grafikte e, mavi büyük çubuklar net satışlar, e, yıllık satışlar, yani yıllıklandırılmış satışlar iki bin on dokuzdan beri müthiş muazzam bir artış içerisindeler. E, bununla birlikte şu gördüğünüz e, yukarıdaki pembe kısım net e, esas faaliyet karını gösteriyor. Yani satışlarla birlikte esas faaliyet karı ve onun üstünde de net dönem karı istikrarlı biçimde artıyor. Yani son üç dönemde evet bir enflasyon muhasebesi etkisi burada yok ama e, muazzam bir artış var. Günümüz koşullarında etkilenmemiş resmen. E, satışlar artıyor, faaliyet karı artıyor, net kar artıyor ve günün sonunda e, hisse fiyatına da bu yansımış durumda. Şurada gördüğünüz e, hisse fiyat endeksi, e, işte turuncu çubuklar gördüğünüz gibi son özellikle üç e, çeyrekte e, hisse fiyatına yansımış durumda. Yani yatırımcı bunu almış durumda. E, bu çizgi devam ederse, bu büyüme trendi devam ederse Medical Park'ın da hisse fiyatı yukarı doğru devam edecektir. Çünkü yatırımları var, satışları artıyor. Satışları artıyorsa da hisse fiyatı büyümeye artacaktır. E, baktığımızda e, burada Medical Park'ın grafiğini görüyorsunuz. Aşağıdaki turuncu da Borsa İstanbul Endeksinin grafiği. Ortadaki de iki yüz günlük hareketli ortalaması Medical Park'ın. E, Borsa İstanbul'dan müthiş anlamda e, uzaklaşmış, yani pozitif ayrışmış. Nereden? iki bin yirmi üçün Eylül'ünden beri. Hani açtığımızda daha da fark açılıyor. Şuraya kadar beraber gitmişler ama geçen sene Eylül'den beri muazzam bir fark açmış. Çünkü son dönemde e, ciddi kar artışı var. E, ve E, yoluna da devam edecek gibi gözüküyor. Burada baktığımızda hani e, düzeltmeden sonra devam edecek. Peki fiyat olarak e, pahalı mı ucuz mu dediğimizde aslında hak ettiği seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. Yani kendi tarihsel çarpanına göre ucuz gözüküyor ama sektöre göre işte e, hem ucuz hem pahalı. E, ortalama olarak e, hak ettiği fiyattan işlem gördüğünü burada görüyorsunuz. Hem sektör ortalaması hem kendi çarpanlarına baktığınızda e, hisse fiyatına yansımış, karlılık yansımış. Yani Medical Park'da şu yorumu çıkartıyoruz. Öz kaynaklarını büyütmüş şirket bu bilançoyla. E, buna devam ederse de hisse fiyatında bu yansıma devam edecek. Bu beklenti olabilir. Genel olarak piyasanın da beklentisinin bu olduğunu düşünüyorum. Birçok aracı kurumda fon önerisinde Medical Park var. İkinci şirket örneğin Migros. Migros da özellikle e, yani Covid öncesi müthiş bir dönüşüm hikayesine e, aslında e, biliyorsunuz bir inanılmaz bir döviz borcu vardı. Bu döviz borcunu bitirdi. iki bin on sekiz dönemi müthiş bir yapılanma, on yedi dönemi müthiş bir yapılanma. iki bin yirmi Covid'den sonra müthiş bir çıkış hikayesi yakaladı. E, şirketin duran varlıkları zaten sürekli e, şubeler açıyor. Burada hemen bir parantez açayım. Yani yakın takip edenler bilir. E, Türkiye'de yatırım yapıyorsanız mesela büyüme sektörü deyince herkesin aklına enerji sektörü gelir. E, yani Türkiye'de aslında en hızlı büyüme sektörü perakende sektörüdür. Çünkü neden? Sokağa çıktığınızda çok uzağa gitmenize gerek yok. Sokağa çıkın, beş dakika boyunca yürüyün. Muhtemelen etrafınızda ya bir tane BİM görürsünüz, ya Migros görürsünüz, ya Şok görürsünüz. Ve bu perakende sektörü müthiş hızlı büyüyor. Çünkü her yere deli gibi mağaza açıyorlar. E, dolayısıyla perakende sektörü normalde defansif bir sektördür dünyada ama bizim ülkemizde bir büyüme sektörü. Çok hızlı büyüyorlar. Yani sürekli yeni yer açıyorlar, sürekli para kazanıyorlar. Dolayısıyla e, benim e, özellikle hani kanalı yakın takip edenler e, çok iyi biliyor. Bence e, uzun vadeli bir portföyünüz varsa Türkiye'de e, özellikle perakende sektörü mutlaka e, uzun vadeli portföyde bulunması gereken e, bir sektör olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de bu şirketler iyi para kazanıyor, iyi iş yapıyor. Herkes onlardan alışveriş yapıyor. E, Migros da bunlardan bir tanesi. iki bin yirmi sonrası müthiş bir dönüşüm hikayesi var. Döviz borcunu inanılmaz bitirdi. E, inanılmaz bir hikaye imza attı. Çok uzatmayayım. E, çarpanlarına baktığımızda orada bir tık daha ucuzluk var. Orada bir tık daha cazibe var. Yani Migros'un fiyatına baktığınızda o da e, aslında son iki senede müthiş bir rally yaptı. Yani fiyat müthiş yükseldi. Çarpanlarına baktığınızda bir tık daha ucuz kalmış. E, iki yüz günlük hareketli ortalamasının altına düşmüştü. O da son yükselişle birlikte kendini yukarıya attı. Şirket büyüyor. Şirket büyümesi devam ettiği müddetçe de hisse fiyatına e, bunun yansımasını görüyorsunuz.
Bir diğer şirket burada, e, üçüncü şirket Katılım Ev'de ama Katılım Evi analiz etmeyeceğim. Çünkü bu grafiğe baktığınızda zaten e, bir borsa grafiği, bir yatırım grafiği değil de bir kumar grafiği görüyorsunuz. E, dolayısıyla bu tarz şirketlerden uzak durmak lazım. Böyle grafiklerden uzak durmak lazım. Kumar oynamak istiyorsanız tabii ki e, o sizin bileceğiniz iş. Ben çok fazla o yüzden e, analiz etmeyeceğim. Bir alttaki şirket Akfen olarak göstermiş. Akfen'de bir öz kaynak büyümesi aslında e, yoktu. Niye gösterdiğini e, şey yapamadım. Genel olarak satışları e, dengesiz bir şirket. O yüzden onu da pas geçtim. Direkt Kontrolmatik'e. Kontrolmatik e, borsanın en beklentili hisselerinden bir tanesi. Çok fazla yatırımcısı var. Son dönemde e, yavaş yavaş yaptığı yatırımların e, böyle hikayelerin e, fiyatlamasını çok önden almıştı. Yavaş yavaş bu yaptığı yatırımların da etkisini hissedeceğimiz bir döneme giriyor Kontrolmatik. Yatırımcıları o yüzden biraz, biraz heyecanlı. E, duran varlıklarda müthiş artışlar var. Çünkü çok fazla biliyorsunuz yatırım e, yapmıştı. Şuradan satış karlılığa baktığımızda Kontrolmatik'te e, tekrar galiba Medical Park açacak. Onu hemen düzeltelim. Kontrol yazalım şuraya. E, Kontrolmatik'te de yavaş yavaş satışların, yani yıllıklandırılmış satışların arttığını görüyorsunuz. E, hisse fiyatı e, tabii ki Kontrolmatik'te e, önceden birçok şey fiyatlandı. Yani grafiğe baktığınızda e, Kontrolmatik'te arkadaşlar iki bin yirmi birden beri, yani Borsa İstanbul'un böyle e, Kontrolmatik on bir bin, yüzde on bir bin, Borsa İstanbul işte yüzde altı yüzlerde mi? Yani borsanın kat ve katı. E, beklentisi çok yüksek bir hisse olunca e, tabii ki çok önceden fiyatladı. Ama bir türlü beklentiyi veremediği zamanlarda da çok sert geri çekilmeler oldu e, Kontrolmatik'te. E, iki bin yirmi iki Temmuz ya da Ağustos ayında, yani ben şuralarda anlatmıştım Kontrolmatik'i o zamanlar. E, daha sonrasında işte çok çok yükseldi, sonra geri geldi vesaire. E, şimdi buralarda hep iki bin yirmi dört yirmi beş hikayelerini anlatmıştık. Genellikle fiyatlamalar şöyle oluyor. E, şirket o hikayeyi paylaştığında yatırımcı bu fiyatlıyor. E, bir de o hikaye artık yavaş yavaş gerçeğe döndüğünde, bunu bilançolarda gördüğünüzde e, bir de o zaman fiyatlama oluyor. iki bin yirmi beş Kontrolmatik için bence biraz daha öyle olacak. Yani bilançolarda e, bu etkiyi gördüğümüzde e, fiyatlamalara bunun tekrar yansıdığını göreceğiz. Dolayısıyla e, muhtemelen e, buradaki hareketli ortalamanın üzerine atmayı deneyecektir Kontrolmatik'te. E, değerleme olarak baktığınızda e, tabii ki e, özellikle bir şirket çeyrek dönemde net zarar yazdıysa kar beklenirken e, F K'larda e, ya da işte çarpanlarda e, ciddi bir zıplama oluyor. E, bununla ilgili hafta içerisinde bir yorum yapmıştım. Buradan da tekrarlayayım.
E, bu şirketler önümüzdeki dönemde kar açıkladıkça e, bu kırmızılar yukarıya doğru bakınca F K'larda hızlı bir düşüş göreceğiz. Dolayısıyla hani yani sadece bu F K'ya bakarak e, bu şirket pahalı demek değil, doğru değil. E, önemli olan e, şirketin önümüzdeki gelecekteki beklentisinin ne olduğu, ona bakmak. Dolayısıyla e, bu şirket yavaş yavaş öz kaynak büyütmeye başladı. Bu zamana kadar öz kaynak büyütemiyordu. E, çünkü yatırımlarının geri dönüşünü almaya başlamıştı ama yavaş yavaş e, satışlarda bunu görüyoruz. Önümüzdeki yıl muhtemelen e, biraz daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Buradan gelelim son şirkete listedeki. Mesela Tap Gıda'da e, daha istikrarlı şirketlerden bir tanesi. İşte yıllık satışları belli bir stabilitede gidiyor ama diğer yandan bilançosunda duran varlıklarda artışlar görüyoruz. Yani bir şekilde e, kendi büyümesini sağlamaya çalışıyor. E, yine öz kaynaklarını büyüten şirketlerden bir tanesi. Şuraya geldiğimizde Tap Gıda öz kaynak, öz sermaye büyümesini sağlayan şirketlerden bir tanesi. Ama hisse performansı olarak baktığımızda örneğin BIST yüzün gerisinde kalmış. iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında kırmaya çalışıyor. Ee, mesela bu resme baktığınızda da e, eğer Tap Gıda satış büyümesini sağlarsa önümüzdeki dönemde bu istikrarı korursa, hatta bir tık daha yukarıya doğru kendini atabilirse ve satış karlılıkta e, bunun da hisse fiyatlarına yansıdığını göreceğiz. Ama şu ortamda bile e, bir şekilde öz kaynaklarını büyütebilmiş bir şirket ama fiyatlamalara bu çok fazla yansımamış, borsanın gerisinde kalmış. Dolayısıyla uzun vade için e, borsanın önüne çıkmaya, üstüne çıkmaya çalışacaktır ki e, zaman zaman bu denemeler olacaktır Tap Gıda'nın defansif bir hisse. Önemli olan öz kaynaklarını bu ortamda büyütmüş olması. Listenin devamında genellikle büyük şirketler var. Listenin devamında hangi şirketler yok derseniz çoğunlukla sanayi şirketleri çok fazla yok. Tabii ki e, ara sıra şirketler var, e, sanayi şirketleri. Şöyle baktığımızda e, Kardemir, e, işte Turkcell, Şok görüyoruz. E, Türk Traktör, Forta Dosan, Konya, Göltaş, Yeo Teknoloji, Sasa, E K G O şeklinde gidiyoruz. Genellikle e, işte öz sermayesini büyüten e, şirketler bu şekilde devam ediyor. Yani basit biçimde e, anlatmaya çalıştım. Bu dönemde bilançoları analiz etmek biraz e, zor gelebilir. Önümüzdeki dönemde bir tık daha kolaylaşacaktır. Çünkü hangi şirket iyi, hangi şirket kötü e, çok fazla e, idrak edemiyoruz. Dolayısıyla bu dönemde öz kaynaklarını büyütmüş şirketler biraz daha borsada olumlu fiyatlanmış gibi. E, bilançoların okunmasının zorlaştığı bu dönemde e, öz kaynak büyümesine bakmak çok da mantıksız bir yaklaşım değil. E, ben de kısa biçimde e, bu videoda ilgilisine e, anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur diyelim. E, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.